Evet. Herkese merhabalar. Evet, bugün neredeyiz? Bugün eee, BALIKÇI USTAM Balıkçılar ve Manavcılar Çarşısı'nda açılış yaptı. Ve bugün eee, aldığımız bir bilgiye göre az önce kendisi açıkladı. Eee, şurada da gördüğünüz gibi bugünkü alışverişin tamamı, değil mi? Evet. Burada da yazılmış çok güzel. Bu açılışın tamamı depremzedelere bağış olarak gidiyor. Ee, çok güzel bir düşünce aslında. Herkes elinden geldiği kadar bazı katkılarda bulunuyor. Ee, Didim bu konuda duyarsız kalmadı. Ee, yardımseverler de, depremin en başından beri elinden gelen bütün imkanları kullanarak yardımlar gitmeye başladı. Ee, önemli olan orada can kaybının daha maksimum aza inmesi e, değil. Ama maalesef biz herkese çok geçmiş olsun diyoruz. Ee, ve bir balıkçı ustama da bu konuda çok teşekkür ediyoruz duyarlılığından dolayı. Siz bir şey söylemek ister misiniz? Hayırlı olsun.
Vallahi teşekkür ederim. Sağ olun, ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. E, bulduğumuz yere değer katmaya çalışıyoruz. Bir misyonumuz var. Onu da Balıkçılar Çarşı'na taşımak istedik. E, sağ olsunlar, e, bizi onurlandırıyorlar dostlarımız, arkadaşlarımız ve Didimliler. Ümit ediyorum ki Balıkçılar Çarşısı'nda da biz e, gereken e, özeni göstererek, özellikle hijyen konusunu ön plana çıkartarak, çünkü şu günlerde hijyen çok önemli biliyorsunuz, Covid on dokuzdan dolayı. E, biz bunların hepsine dikkat ederek, herkesin sağlığını düşünerek e, işletmemizi devreye soktuk. Bir de bu arada bütün gerçekten bütün ülkemize, özellikle İzmir'e başsağlığı diliyoruz. Acil şifalar diliyoruz. İçimiz gerçekten yanıyor. Fakat hayat da devam ediyor. Çam sakızı çoban armağanı, oradaki insanlara bir parça dokunabilirsek ne mutlu bize. Teşekkür ederim.
Ne güzel bir şey. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, var olun.
Bu arada bugün burada özel hamsili pilav. Kim yaptı?
Eşim yaptı. Ustamızla birlikte iki usta beraber e, ortaklaşa yaptılar. Çünkü e, yaklaşık bin kişilik bir hizmetti. Biz bunu kendi mutfağımızdan, altı yedi tane mutfağımızdan çıkardık. Ve küçük dükkandan bunu başarabildik. Altısıyla yedisiyle katılan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet efendim, biz de hayırlı olsun diyoruz. Balığın taze yeri burası diyoruz ve herkesi bekliyoruz.